Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Adopt Me videosundan karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Adopt Me'de gelişimlerimi göstereceğim size. Hatta gördüğünüz gibi arkadaşlar iki arkadaşım da Adopt Me'de. Mehmet tanıyorum ama Nur Balur'du ne işte. O beni kazıklamıştı bir kez. Ondan bir de barışmak istemiyorum. Baba diye diye yani oyunda rol oynamıştık sanki. Ben de video çekmeyi düşündüm. O an iki tane oldu. Yani arkadaşlar çağırdı ve petlerimi çaldılar. Dediler ki bana bir tane pet verir misin diye diye tüm petlerimi verdim. Sadece iki tane kaldı. 6 tane falandı. Hatta 7 tane kim bilir. Beleş şeylerim falan filan oldu. Kaç gündür bekliyorum, istiyorum yani ki çekeyim gelişimlerimi falan filan. Geçen video sanırım ha, gerçek emin değilim. Söylemiştim ben. Şimdi biri bana ben ne bileyim dinozor verdi, red panda verdi. Onları T-Rex yok ha, adi görəndi. Onları takaslıya takaslıya hele hele çıxdı bu günə. Hər şeyi takasdan qazandım. Petlerimin, arabalarımın hamısını. Bir də treni özüm eləmişdim. Bir də pateni özüm aldım. Paten almışam burada hər. Treni də sizə göstərəcəm. Tez açılsın bu oyun, mən gəlim. Evet arkadaşlar oyun açıldı. Yetişine bastım. Arkadaşlar oyunun daha çabuk açılmasının bir taktiği var. Ciddiyim. Şöyle şu Roblox içerisinde şuraya açıyorsunuz. Şurada insanların karakteri gözüktüğünde daha açılmış oluyor. Gördünüz mü? Şimdi yani neredeyse yavaş yavaş daha tez açılıyor. Gördünüz mü? Bu arada bugün büyük kutu aldım, bilmiyorum niye açtım. Sanki videoda açsaydım. Evet bu var. SDG Ultra. Bir de yarası var. Yarasa kullanmıyorum. Bana da bir arkadaşım çiçek vermişti. Şunun kafası da, ha, saçı şimdi geldi. Kafası taktım. Gördüğünüz gibi şuradan da şununla şunu ben aldım. Zaten şu beleş, şu kalp beleş, şu yüze. Arabalardan şu iki arabaya edindim. Şunu yeni çıkarttım. O açtım büyük kutudan. Şu da geçen çıkmıştı. Şunu yeniden yerine sıkalım. Bunlar da kazandım. Ciddi ciddi aldım. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta evden çıkayım şimdilik ben. Öyle göstereyim. Arabalarda bayağı bir şey var gördüğünüz gibi. Pizzadakilerinin birini daha vermişler. Onu sattım da neden eve girdin yine? Sanırım arkadaşlar geçen videoda ben yeni görünüşümü göstermiştim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar uçan böyle hacker gibi bir şey. Aslında arkadaşlar bunun yapmamın ilk nedeni sadece güzel olsun diye siyah beyaz yaptım ama sonra da SGG ile tanıştım ve SGG ve beyaz oyun çok güzel oldu. Böyle çok güzel durdu. Büyük top böyle gözüküyor. Böyle gidiyorsun adi, çok hızlı. Bu arada dehşet hızlı. Bununla yani bir tane ultra legendary şundan takas etmek olur. Bayağı iyi. Late olduğuna bakmayın. Tren Yani normal tren işte arkadaşlar, şöyle. Binebiliyorsunuz. Şöyle gidiyor. Ben çok sevmiyorum artık. Alıştım. Şu araba var. Biri bana beleş araba vermişti trade'le. Bayağı bir şey vermiştim ona, her şeyimi. Sonra o arabanın yerine bunu verdiler. Bence o daha iyiydi. Çalmış. Ben yani kötü oldu. Skamlendim. Bu çok iyi bir araba. Şöyle siyah. Sonra paten almıştım gördüğünüz gibi, dediğim gibi. Bakalım pateni. Arkadaşlar. Lan ha, sarı aldım parlasın diye ama hiç de parlamıyormuş. 300 liraymış bu arada paten. Çok pahalı. Şöyle arkadaşlar şöyle gidiyor biliyorsunuz. Zıplayın da daha fazla zıplıyorsunuz. Bence alın siz de. Ya tam gezmelik bir araç eğlencesine video başlarken. Bisiklet tekeri normal bisiklet biz boş verin lan siz. Arkadaşlar siz boş verin, ben konuşmayı öğrenmedim daha. Evet şöyle bisiklet tekeri evet oldu. Sonra şuradan zaten şunu almıştım. Şunlardan iki tane çıktı. Şunlardan hiç yoktu bende. Şunlardan falan filan çıktı derken şunu da aldım. Bu bir şey değil aslında. Trade daha iyi yapmak için. Ve şunu aldım arkadaşlar. Evet. Bu ne lan? Nurban'ım. Şöyle arkadaşlar vuruyorsunuz. Kar topu atıyor. Oğlum ya yeter ya. Sonra şununla daha yüksek uçuyorsunuz arkadaşlar. Ve şununla da nerede lan şu? Heh, şununla da aynı iş yapıyor. Hemen arkadaşlar aslında bir tane arkadaşımıza verelim. Acaba ister mi yani? Bir tane vereyim bakayım. Umarım ister lan. Hiçbir şey istemeden vereyim. Zaten bende var. Yani ne işime yarayacak ki? Ramiz'e veririm dersen Ramiz bunu sevmez. Geceleri bundan kullanır. Veririm ama Atomluksunu daha çok sever. Atom olması da benziyor şara. Arkadaşlar şu trade olsun. Evet. Evet oldu arkadaşlar. Hemen sonra arkadaşlar daha neyim var? Daha neyim var? Bu kadar ya. Evet bu kadar bu kadar. Sonra arkadaşlar hemen ben patenimi takıp şöyle gideyim bir. Ekse doğru bir gideyim de bu burada mı kalacak lan? Aslında atabilirim de ama kalbim yanar ya. Kalbim yaralı. Yazayım arkadaşlar bir saniye. Videodayım. Oğlum oyundan çıktı. <laughs> Yuh.
Videodayım dediğim an oyundan çıktı bu arada. Unicorn. Yeni yeni unicorn. Solda gördüğünüz gibi arkadaşlar Unicorn 2020. 2020 yok et lan. 2021 artık o. HD yazmış. Yeni açmış hesabını ya da bir yıldır. Şöyle arkadaşlar arkadaşlarınızla şurada ışınlanabiliyorsunuz. Mesela şuna ışınlanabilirim. Ahmet işte benim rol oynadığım adam. Şöyle nerede? Oğlum oyun çökecek lan, atmayayım bir daha oraya ben. Ne lan? Yok yok yok, bir şey istemiyorum, bir şey istemiyorum. Evet arkadaşlar hemen şuradan gidelim. Kar gitmişti bu arada. Aa hala şu. <laughs> Oğlum çıldırdım lan. Oh düzeldi. Arkadaşlar bu arada ben çoğu zaman, bayağı bir zaman hatta çoğu bayağı. Bu da benim kostüme benziyor lan. Geçen bu arada oyunda at kafasını gördüm. Türktü. Ben de at kafası kostüm var biliyorsunuz herhalde. Onu ben de taktım, arkasından koşturmaya başladım. Gerçek olmadığını biliyorum ama olsun. Eğlenceliydi. Karlar gidiyor yavaş yavaş. Çok güzel gözüküyor aslında. Ben karı hiç sevmemiştim. Snowman falan filan almıştım arkadaşlar. O yüzden kurabiyem az. 3600 tane, 606 tane olacaktı. Snowman 2000 tanesi verdim ve boşa gitmiş oldu. Çünkü başkasına verdim. Trade yaptık. O da bana bir iki tane pet verdi. Şimdi arkadaşlar şuradan patemi yine takayım. Şöyle gidelim. Evet, şurada toplanma yerimiz var gördüğünüz gibi. Ben normalde arkadaşlar şunu yazıyorum hep. En fazla. Yani trene kaçtık. Bir tane ride iksiri, yani minme iksiri. Çünkü en çok istediğim iksir birinci yer o. Eğer arkadaşlar bu arada ride iksiri bulursanız, değerli bir şey isterseniz bana başvurun. Ride iksirine bayağı bir şeyler veririm sizin için. Sizin için de kendim için de. Yani çok istiyorum kendimde yani. Ben de çok istiyorum. Tren verebilirim. Tren. Bu arada arkadaşlar size legendary en iyi arabalar göstereyim. Şu en iyisi bence. Şu birinci yer tutar. Tren ikinci yer. Üçüncü yer ise banana. Çünkü banana bir işe yaramıyor. 3 kişilik. Çok hızlı değil. Bu arada trene karşılık bana yarış arabası verecekler bir sefer. Ama yapmadım. Bilmem neden. Bir saniye. Ben yıldızlardan bir gideyim. Alabiliyorum lan şunu. 300'e alınıyor sanırım bu. Bakarız. Oha, taş çalsaymışım lan. 500 alınıyormuş. <laughs> Yuh, pişman oldum. Şunu alayım lan. Aldım lan. Hadi bakayım aldım. Geçmiş olsun. Artık birkaç yıl biriktireceğim ben diğer için. Kalbim yaralı. Evet arkadaşlar sadece görünüş için bir işe yarıyor. Yoksa bir güzel <laughs> ya bir şey yaramıyor. Ama baya güzel lan aslında. Ben eskisini birinize vermek istiyorum. Hatta Ramiz'e bile verebilirim. O yüzden çekiliş yapacağım. Yani haksızlık olmasın diye. Ramiz benimle oynamıyor. Çünkü Roblox'u silmiş. Oyuna da zaten girmiyor. Belki sizden birine veririm.
Şöyle arkadaşlar hemen ben bir şey gösterecektim size. Ne gösterecektim, ne gösterecektim. Evet, şunu yapacaktım ben. Evet. Right Python Trade Trend. Bu üzülme işaretleri sonra evet yani. Evet, iyi iyi trade. Bu arada arkadaşlar SCG'ni izleyenleriniz varsa bilmiyorum. Yani siyah oyun. Onu geçen biri sövmüştü benim yanımda. Gelmişti arkadaşlar. Nasıl söylesem yani. Nasıl söylesem o biraz kötü çıkabilir ama SCG bu demişti. Çok kötü bir şey demişti arkadaşımız. Ona seslenmiştim lan falan filan. Demiş ki en iyi şey oyundaki en iyi pet var ya şu kanatlı, ismini unuttum lan. Fly Ride Neon ya da Mega bilmiyorum. Şu ejder işte, kara ejder. Şunu demişti ki çalmış. Ne veriyor lan bu? Oğlum sen ne veriyorsun ki lan? Bunlar ben neyle terliyim? Arabayla mı? Arabayla hepsini verir misin lan? Verirse ben vermem ama yani. Şu Red Panda vardı bende. Onu trade demiştim. Evet dersen hayır derim. Eğer arttırırsam belki evet. Belki o da. Çünkü araba 1200'e mi 1100'e mi bilmiyorum, çok pahalı. Şunların hepsi aslında daha pahalı lan, bir dakika. Aa, cidden kazıklanır o zaman lan. Ama yok ya, zaten evet de demiyor. Evet arkadaşlar, küfür falan filan etmişti. Evet, o peti çalmıştı siyah ejderi. Demiş ki scamlemiş. Scamlemiş bu arada kötü söz değil arkadaşlar. Yanlış anlıyor olur herhalde aranızdan. O çalmak yani fake atmak gibi bir şey. Alıyorsunuz vermiyorsunuz, öyle bir şey. Evet, trollemek gibi ama çok kötü. Onu yapmayın arkadaşlar siz. Scammer olmayın. Kötü bir şey değil yine diyorum ama yanlış anlanıyor. Şöyle arkadaşlar ben yine yapayım. Tren vereceğim bu arada. %100 veririm. Çünkü arkadaşlar o bayağı işe yarıyor. Sadece gezişini istiyorum. Uçmasını istemiyorum. Gezmesini çok fazla istiyorum. Çünkü dinozorumun üstünde hepsi durur ya. Çok çok istiyorum. Çok istiyorum. Çok istiyorum ya. Steve kim lan? Sevdi. Lan ben niye arka... Benim nasıl o alemden? Bu arada arkadaşlar aile üyeleriniz nasıl, yani ne işe yarıyor? Evde arkadaşlar evi kapatınca aile üyeleriniz sadece kalabiliyor. Diğerleri atılıyor. Bu çok iyi bir şey. Çünkü küfür falan ediyor birine evinizde. Atıyorsunuz onu ama aile üyenizin gitmesini istemiyorsunuz. Mesela Ramiz'in onda ona family yani aile vereceğim. Aile oldu. Bastım hadi pet. Ok yazmıştım. Sevinmiştim. Ha, geldi.
Tren verim. Hadi bakayım lan, verirsin.
Dizel yanacağının qiymət artımının kənd təsərrüfatı sahəsində təsiri nəzərə alınaraq hökumət subsidiyalar artırılacaq.
Fly right. Fly right yok lan. Lan bunları ne yapayım ben? Veriyorsun. Bir işime yaramaz ki bunlar.
Yol verilməsinin vaxtında müəyyən edilməsi və qarşısının alınması məqsədilə İqtisadiyyat Nazirliyi yanında Bazarına Nəzarət Dövlət Xidməti tərəfindən mütəmadi aparılan
Ne yazdım şuraya çatede. Oğlum iksir diyorum, iksir. Bir tane petem.
hallara yol verildikdə toplanan materiallar
Bunlar ne işime yarayacak lan? Oğlum bana çöplerini veriyor lan bu.
Sahibkarların nəzarəti
Abi bende yok aslında. Ama ne ihtiyacım var, sadece atıyorsun geri getiriyor. Oğlum ben bunları ne yapayım lan? Şimdi bendekilere bak şimdi. Fiyatı arttıracağım, bakayım ne diyecek. Zaten vermeyeceğim ama olsun.
Əlamətlər müəyyən olunduqda isə toplanan
Yani sanki çok Lan oğlum bu ne lan? Çöpler verdi ciddi ciddi bana. Bu ciddi ciddi bu arada çöplerini verdi bana şu an.
Əsassız qiymət artımı halları ilə rastlaşdıqda
Şunları koyun bakayım, evet diyecek mi? Evet derse bu arada fena kazıklanırım. Yani ben de evet dersem salak olmuş olurum. <laughs> Ben niye yapayım lan böyle bir şey ben? Bunun için, bunların hepsi için arkadaşlar bir tane o kara dinozordan lan bu benimle oyun mu oynuyor lan? Sen miydin lan o? Yok. Sen miydin lan? Evet. Evet arkadaşlar, yani bu video bu kadar değil ama gelmek isteyenleriniz varsa arkadaşlar şurada ismine bakabilir. Abidin YouTuber. YouTuber var. R de geliyor sonunda. O ben değilim. İki tane çıkıyor zaten. YouTuber'ya basın. B'ya yok. O ben değilim. Zaten şuradan kostümü bakın. Şöyle aslında kendimi göstereyim bir. Kostüm aslında biliyorsunuz mavi saçtı. Ama Türk bayrağı gördüm birinde. Ben de kafama yapıştırdım. Yani Türk kardeşlerimiz işte şu şapkadan var. Şu şapkadan vardı sanırım onda da. Kıyafetim şöyle benim. Şundan. Diğerinden değil. Lan evet bundan. Bayağı bir oy almış kıyafet bu arada. Şimdi gördüm. <laughs> Evet arkadaşlar, yani böyle gitti. Umarım beğenmişsinizdir. Ama bitirmek istemiyorum ya. Bir şeyler daha yapayım ya ben. Bakayım ne arkadaşlarım var. Hangileri var oyunda arkadaşlar. Şu beni kazıklayan var. Mehmet'e ışınlanamıyorum zaten. Followlamam gerekiyor. Ne haberi? Followlamayacağım. Bunların şimdi ışınlamak istemiyorum ya. Boşuna. Şöyle family'den bakalım. Nurban ben ne bileyim ne. Ben Nurban'ı bir ışınlanayım ya. Ya da yok ya, yok yok. Arkadaşlar videonun sonlarına yakın ben şöyle bir şu trenle değil arabamla havalı bir gideyim ya. Yok ya, yok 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 yok. Şöyle topla gideyim ben. Top değil mi, yanlış anlaşılmasın. Karlar eriyince çok güzel duruyor ya ama şu su da olunca, şurası su olunca efso durur bu arada.
Arkadaşlar bu arada evim çok güzel değil. Evimi size göstermeyi unuttum şu an. Şimdi hatırladım. Videonun zaten sonu. Ben çünkü başkasının evinde kalıyorum. İsmi de ki Ahmet, yani Ahmet 7 yazıyor ortasında. Şöyle bir ev arkadaşlar şuradan bakıldığında. Zaten kurabiye eviydi gördünüz az önce. Şöyle. Bunların hiçbirini ben koymadım. Pizza sadece ben koydum. O da yere koymalı kaldım. Param yoktu. Orada çocukların biri için. Şurası da hiçbirini ben koymadım. Buna mantıksız bir şey bilmiyorum ama olsun. Şunu da ben koymadım ama ekmeği biraz değiştirdim çünkü yerdeydi. Haram haram. Şuraya sanırım ben koydum şuna. Yo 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 ben koymadım. Şimdi hatırladım. Petim at mı su mu? İkisi de. Allah'ım biraz zor. Şöyle evet arkadaşlar şuradan yine gidelim. Şurası da benim yatak odam. Şurası çok güzel aslında. Ben beğeniyorum ya. Nasıl yapmışlarsa. Helal olsun. Kolay yapılması ama yani güzel. Kolay ve güzel. Hemen arkadaşlar şu dinozoru diğerine koyayım. Ve arkadaşlar son olarak bitiriş yapmak için şöyle ben bir tane şey yapmak istiyorum. Divan çağıracağım bir tane. Divan, divan, divan. Pizza değil lan. Pizza ne? Divan, divan. Bodrum, ne bileyim bir şeyler. Evet burada olur divan. Hadi bakayım. Divan, divan. Divan, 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 divan. Divan arkadaşlar bunu da bir şey yapacağım. Bu arada arkadaşlar arkadaşlarımla oyundan gelmeni istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarım sizlersiniz. Umarım ben like atarsınız. Her arkadaşınızı kabul edeceğim ama yorumlara isminizi yazın. Çünkü İngilizleri falan filan kabul etmiyorum. Sadece Türk ve Azerbaycanlar. Çünkü ikisi kral ülkeler. Başka ülkeler kral değil lan. Lan onlar ülke değil lan. Yani biraz kötü çıktı aslında kulağım, olsun. Olsun. Yani doğru diyorum hala. Şöyle arkadaşlar hemen divan bulamadığım için şunu kullanacağım herhalde. Çünkü başka şansım yok. Bulurum gelecekte. Hayır hayır, yanlış yaptım. Arkadaşlar size de göstereyim nasıl gizli yer yapılır da. Şuradan çıkması gerekiyor diye. Uf. Olmadı ki ya. Arkadaşlar şöyle yaptım. Şöyle ve şöyle yaptık. Şuradan şöyle yapıştıralım. Bakayım düz yapışmış mı bari? Evet. Sonra şöyle yapacağım. Evet. Umarım olur. Yok olmadı olmadı olmadı. Net olmadı net olmadı. Editten şöyle arkadaşlar. Ben bunu başka yere koyayım ya. Burada olmuyor. Burada olmuyor. Olmuyor olmuyor. Benlik bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ciddi ciddi olmuyor. Şuradan divarın içine girmesi gerekiyordu bu. Ama girmiyor. Bakın. Bakın. Gördünüz mü? Girmedi. Demek ki bu divan divan değil. Divan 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 de.
Bu arada arkadaşlar like istemeyi sanırım unuttum. Umarım like atarsanız bir 70 like, 70 like'dan uzun yanlışlıkla söyledim. 20 like bekler. 20 ne lan? <laughs> Üzgünüm. 10 like, 10 like da çok ya. Bir like beklerim arkadaşlar bu videoya. Bir like sadece arkadaşlar. Bir. Çünkü siz yani like atmıyorsunuz. Ben ne yapayım? İzlemiyorsunuz. İzleyenler de bari bir like atarsa beni bayağı sevindirmiş olur. Ne olur. Boş verin arkadaşlar. Bunu koy buraya. Git ya. Heh. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar. Bundan sonraki video gelir mi bilmiyorum. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Like patlaması yapın.
Sözündən fəxr edirəm ki, mən burada.